Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gerçekten tuhaf bir saç tipiyle karşınızdayım. Tuhaf bir tiple <laughs> karşınızdayım. Onun için beni idare etmenizi rica ediyorum. Sevgili dostlar, öncelikle sizden ricamdır. Bunu izleyecek olanlardan e, videoya like atmalarını rica ediyorum ve lütfen kanalıma abone olun. Sizden bunu rica ediyorum. Gerçekten aboneye ihtiyacım var. Her videonun başında bunları söylediğim için, tekrara düştüğüm için özür diliyorum ama lütfen anlayış göstermenizi rica ediyorum. Çünkü gerçekten aboneye ihtiyacım var. Lütfen e, empati kurun benimle ve abone desteği konusunda bu çağrıma olumlu yanıt verin sevgili dostlar. Şimdi başlığa gelin. Başlıkta Ekrem İmamoğlu görevden alınacak dedim. Evet, bu nereden çıktı? Şimdi son günlerde dikkat ediyorsanız, dikkat ediyorsanız ilk önce Süleyman Soylu dedi ki Ekrem İmamoğlu başkanlığındaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terörle iltisaklı kişiler var dedi ve bunun üstüne işte Ekrem İmamoğlu Ekrem İmamoğlu'nu hedef hedefe almıştı Süleyman Soylu. Şimdi bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P Genel Başkanı Erdoğan Ekrem İmamoğlu'nu hedefe aldı. Utanmadan bana mektup gönderiyor dedi. Dikkat ediyorsanız şeytanlaştırma projesi var Ekrem İmamoğlu'nu ve e, bugün işte Süleyman, şey, Süleyman Soylu'nun dediği gibi e, A K P'li Cumhurbaşkanı, Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ekrem İmamoğlu'nu belediyeye terörle iltisaklı kişileri almakla suçladı. Yani kırk beş bin kişide kişinin içinde terörle iltisaklı kişiler var dedi. Ve az önce ben bu yayını yapmayı düşünürken aklımda geçerken Facebook sayfamı açtım. Cumhuriyet Gazetesi'nin son dakika haberi düştü önüme. Ee, İçişleri Bakanlığı e, teftiş e, incelemesi başlattı. Ek, yani Ekrem İmamoğlu'nun yönettiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki terörle iltisaklı kişilerin yer aldığı iddiasıyla e, teftiş incelemesi başlattı. Tipik bir A K P operasyonuyla karşı karşıyayız. İlk önce altyapısını oluşturuyor, kamuoyunu hazırlıyor. Böyle e, altyapıyı hazırlıyor, böyle kamuoyunun nabzını yokluyor, tepkileri ölçüyor ve ondan sonra gerekli operasyonu yapıyor. A K P bunu her şeyde yapıyor. İlk önce işte ortaya bir şey atıyor. Kamuoyunun, kamuoyunun nabzını al, kamuoyunun nabzı alınıyor. Kamuoyunun tepkisi ölçülüyor. Kamuoyunun buna ne cevap vereceği işte gözlemleniyor. Ondan sonra e, gerekli şeyin düğmesine basılıyor. Dikkat ediyorsanız e, sizin de dikkatinizi çekmesi gerekiyor. Son günlerde Ekrem İmamoğlu sık sık gündemde. İlk önce e, Süleyman Soylu dedi ki binlerce işte terörle iltisaklı kişiyi İ B B'ye aldı. Ondan sonra A K P'li Cumhurbaşkanı bugün hedef gösterdi. Utanmadan bana, bana mektup gönderiyor dedi. Ve e, terörle iltisaklı kişileri İ B B'ye aldığı suçlamasını yöneltti ve bugün son dakika haberi olarak İçişleri Bakanlığı'nın iddialarla ilgili İ B B'deki terörle iltisaklı kişilerin olduğu iddiasıyla ilgili teftiş kur-, e, görevlendirilmesi yapıldı. Tam da işte operasyon budur. İlk önce kamuoyuna bir e, olta atıldı. Bak, bakayım kamuoyu buna ne diyecek? Buna tepkisi ne olacak? Bunu e, işte içselleştirecek mi? Baktı kamuoyunda ses yok, seda yok. Ondan sonra gerekli şeytanlaştırma devam etti. Ondan sonra işte bugün de düğmeye basıldı. Yani başlıkta dediğim gibi İmamoğlu görevden alınacak. Öyle yani biz A K P'yi tanıyoruz yani. Ya bugün mesela son günlerde Türkiye pitbull saldırılarıyla, çocuk pitbull köpeklerin saldırılarıyla gündemde. Az önce ben bir haber paylaştım Instagram hesabıma. Yine işte İstanbul Sultan Gazi'de şey olmuş. Pitbull saldırısında iki çocuk hafif yaralanmış. Ben de dedim ne mal bir ülke yani, bunların yasaklanması için illa insanların canlarından mı olması lazım ya da vücutlarından mı olması lazım? Şaka gibi değil mi? Yani hükümetin aleyhinde bir şey olsa hemen apar topar şey olur. Ee, hemen o işin üzerine gidilir. Hemen o iş sonlandırılır ama A K P kendi yararına değilse işi sürüncemede götürüyor. İşiyle pek ilgilenmiyor. Kulak arkası yapıyor. Kulağın üstüne yatıyor. Ve bu devam ederken insanlar canlarından, vücutlarından oluyor. Yani gerçekten üzücü bir şey. İşte bu Türkiye'nin aslında özeti niteliğinde bir şeydir. Yani böyle bir ülkede Ekrem İmamoğlu da görevden alınır. Bir resimden dolayı, biriyle çekilmiş resimden dolayı işinizden de olabilirsiniz. Hapse de atılırsınız. Sosyal medyada bir resim paylaştığınızda hakkınızda soruşturma da başlatılır. Yani Türkiye'de her şey olur arkadaşlar. Gerçekten böyle rezil, rezalet bir ülke. Yani suçluların el üstünde tutulduğu, suçluların da hapsi boyladığı bir ülke. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınmaması şaşırtıcı bir şey olur. Ekrem İmamoğlu görevden alınacak. Ve aslında Kemal Kılıçdaroğlu da bir hata yapıyor. Diyor ki işte Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday gösterilmesi konusunda biz o belediyeleri kaybetmek istemiyoruz diyor. E kardeşim sen Türkiye'yi kaybedeceksin ya. Bir İstanbul'u, Ankara'yı kaybetsen ne olur ki? Yani Kılıçdaroğlu aday olursa ben oy veririm, sen oy verirsin ama Türkiye'nin sosyolojisine uy- uymuyor. Türkiye toplumu milliyetçi, mezhepçi bir toplum yani.
Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğinden dolayı dediğim gibi benim için hiçbir sorun yok. Nereli olduğu, ne olduğu, yeter ki demokrat olsun. Ben e, oy veririm ama Türkiye'nin sosyolojisine uymaz. Ama Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan biri aday olursa onların kazanması, kazanma olasılığı daha fazla. E şimdi kazanma olasılığı daha fazla olan birini mi aday göstermek doğru olur, yoksa kazanma olasılığı daha az olan birisi mi ni aday, gö- aday gösterilmesi daha e, mantıklı olur? E tabii ki ilki, yani kazanma olasılığının fazla olduğu birisi aday gösterilirse onun aday göstermek daha mantıklı olur. Yani ben şunu diyorum, A K P'nin bu manevrası yine toplumdan dönecektir. Yine A K P kendi eliyle aslında kader adeta Erdoğan'ı e, yani kendi eliyle tuzak hazırlıyor Erdoğan. Bizim top, e, toplum mağdurları sever. Şimdi Ekrem İmamoğlu mağdur gösterilse, mağdur edilse e, aday olur ya da Millet İttifakı'nın adayı kazanır yani. Ama Kılıçdaroğlu gerçekten sosyolojiye uymuyor. Bu toplum sosyolojisine uymuyor. Bizim toplum öyle bir toplum. Maalesef üzülerek ifade ediyorum yani. Bizim toplum böyle bir toplum. Yani sen ben için sorun değil. Ama toplum için sorun. Bizim toplumun çoğunluğu kafatasçı, milliyetçi, muhafazakar, mezhepçi bir toplum. Yani gerçekler böyle yani. Ama işte Ekrem İmamoğlu, yeni gelen arkadaş sana söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu görevden alınacak, altyapısı oluşturuldu. Son günlerde hedefe konuldu. E, İyicene hedefe konuldu. Böyle ortam ısındırıldı. Şimdi de İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu e, teftiş e, incelemesi başlattı. Bu da işte başlıkta dediğimin e, doğru olduğunu gösteriyor aslında. Ekrem İmamoğlu'nu görevden alacak A K P. E, şaşırmam. Aslında görevden alınmaması şaşırtıcı olur. Aa, Türkiye'de demokrasi varmış, hukuk varmış e, diye bizi şaşırtır yani. Neyse, benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.